Sevgili arkadaşlar, Fiziğin İddialı kanalı Özgür Fizikçi'den hepinize merhabalar. Bugünkü dersimizde yeni müfredatta öğrencilerimizin büyük bir kısmının kafasının karıştığı ve hala yayın evlerine baktığınızda eski tip soruların geldiği ve düzlem aynanın en gıcık kısmı olan düzlem aynada döndürme ile ilgili yeni müfredata uygun bilgiler ve sorular çözeceğim. Ama arkadaşlar bakın, altını çizerek söylüyorum. Videoyu çok dikkatli bir şekilde takip edin ki yeni müfredatta ne olmuş ne bitmiş net bir şekilde bunları görebilirsiniz. Şimdi Milli Eğitim'in yapmış olduğu açıklamada ne var? Adamlar demiş ki arkadaşlar bakın, düzlem aynada görüntü özellikleri yapılan çizimler üzerinden açıklanır. Zaten bunu biz daha önce yaptığımız videolarda söyledik ama önemli kısım kesişen ayna, aynanın döndürülmesi, hareketli ayna ve hareketli cisim konularına girilmez diyor arkadaşlar. Bakın, aynanın döndürülmesiyle ilgili sorular gelmeyecek diyor. Kesişen aynalar gelmeyecek diyor. Şimdi bu gelmeyecek deyince hepimiz şunu biliyoruz. Gelmeyecek dedilerse gelmez diyemiyoruz arkadaşlar. Çok üzgünüm. Niye? Daha önceki yıllarda gelmeyecek dedikleri ya da müfredatta olmayan kısımlardan da sorular geldi. Şimdi yayın evlerinin zaten korkusu da bu. Yani ben kesişen ayna sorusu gelmez, döndürülme gelmez, hareketli ayna sorusu gelmez dedi Milli Eğitim. O yüzden kitabıma koymadım diyemiyorlar. Herkesin içerisinde bir korku. Diyor ki ya bunlar gelmez dedi ama yine de gelebilir. Bu korku hepimizde var. O yüzden şimdi ben burada soruları çözerken arkadaşlar ufak tefek hatırlatmalar yapacağım ama yine de hani bu değişiklik uzun süre oldu. Daha yeni olmadı yapılalı. Yani yeni değil. Bu yıl yapılan bir değişiklik değil. Yaklaşık olarak üç yıl oluyor bu değişikliği yapılı Milli Eğitim. O yüzden gelmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben size kesişen ayna değil, ayna döndürme soruları değil ama ayna döndürme sorularına benzer mantık içeren ve şu anki Milli Eğitim müfredatına uygun olan soru tiplerinden çözeceğim. Ve sadece bir tane kesişen ayna sorusunda sizin çok rahat kullanabileceğiniz bir bilgi vereceğim. Velev ki sınavda karşınıza böyle bir soru gelirse o sıkıntıdan rahat kurtulun istiyorum. Başka ne var arkadaşlar? Bunun dışında arkadaşlar matematiksel hesaplamalara girilmez diyor. Hani eskiden kesişen aynalar verilirdi, kaç görüntü oluşurdu vesaireydi. Bu tip şeylere de girilmiyor. Bunun da altını üstünü çizmekte fayda var. Şimdi değerli arkadaşlar bakın, şu soruyu dikkatli bir şekilde okuyun. Çoğu öğrenci, öğretmen şu soruyu gördüğünde hemen düşünüyor ki he, bu bir E, kutu içerisinde ayna döndürme sorusu. Bakın arkadaşlar, ayna döndürme sorusu artık yok ama bu kutuyu gördüğünüz zaman kutunun içerisinde ne olduğuna dikkat ederek soruyu çözün. Bu size diyebileceğim yeni nesil bir soru tarzı. Yani ayna döndürme yok ama soru tarzı olarak yeni nesil ayna döndürme sorusuymuş gibi duran yeni nesil bir soru. Ne demiş soruda? Şekildeki I ışık ışını optik kutuda bulunan düzlem aynaya gelip I üssü ışını olarak gidiyor. I ışını geldi arkadaşlar. I üssü ışını olarak sistemi terk etti. Buna göre I ışının düzlem aynadaki yansıma açısı kaç derecedir? Yani olayın mantığı şu arkadaşlar. Şu kutuyu unutun. Kutu yok. Kutu olmasaydı bu I ışını geldi. Gelen I ışını arkadaşlar düzlem aynaya temas etti. Şurada bir adet düzlem ayna var. Düzlem aynadan geldiği açıyla yansıdı ve sistemi I üssü ışını olarak terk etti. Buna göre bize diyor ki düzlem aynadaki yansıma açısı kaç derecedir? Konu anlatım videolarında söylemiştik arkadaşlar. Yansıma açısı ya da gelme açısı birbirinin aynısı, aynısıydı. Ne yapıyorduk? Işının aynaya temas ettiği noktadan yüzeyin normalini çiziyorum. Normalle gelen ışın arasında kalan şu açıya gelme açısı, normalle yansıyan ışın arasında kalan şu açıya yansıma açısı diyoruz. Gelme açısı yansıma açısına düzlem aynada daima eşittir diyorduk. Ama şimdi ben bu soruyu öğrencilere sorduğumda öğrenciler şekilden şekile giriyor. Halbuki çok basit bir çözümü var. Hatta şeklinizi değiştirmek istiyorsanız videoyu durdurun, biraz sizler de uğraşın. Öğrenci şunu yapıyor. Ya hocam buradan I ışını geldi, I üssü gitti. Ya hocam şurada da bir tane düzlem ayna var. Ya ben bu düzlem aynanın durma açısını, şuralarını nereden bileceğim de bu açıyı bulacağım vesaire vesaire vesaire. Arkadaşlar olaya tersten gidelim biraz ve sizi rahatlatalım. Normal şartlar altında benim şurada bir tane düzlem aynam var. Bir ışın buradan geldi. Yüzeyin normalini çizdim. Geldiği açıyla bu adamı yansıttım. Ben biliyorum ki şu açıyla şu açı birbirine eşit. Az önce zaten bunu söyledik. Şimdi olaya tersten gidiyorum. Desem ki size arkadaşlar bu açı otuz derece, burası da otuz derecedir. Peki tersten gidip şöyle yapsam, ben şuradaki düzlem aynayı silsem. Yanlışlıkla ışını da sildim. Hemen ışını geri getiriyorum arkadaşlar. Düzlem aynayı sildim. Ve size soruyu şöyle sordum. Bir düzlem aynaya gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki toplam açı otuz solda otuz sağda toplamda kaç derece arkadaşlar? altmış. Ben size desem ki düzlem aynaya geldi ve ışın gitti. Toplam açı altmış derece. Gelme açısı nedir desem gülerek bana cevap verir ve dersiniz ki ya hocam komikleşme, otuza otuz bu soru sorulur mu bana dersiniz.
Şimdi arkadaşlar bakın, bu tip sorularda da aynı mantıkla hareket ediyoruz. Yani mantığımız ne? Mantığımız şu. İçeriye hiç saf saf bir tane düzlem aynayı çizeceğim diye şekilden şekile girmiyorum. Buraya düzlem ayna çizmeme gerek yok. Benim ihtiyacım olan şey şu. Gelen ışınla Gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki şu açının toplamını bulup ikiye bölmek. E onu nasıl bulabilirim? Yani dört işlemi bilen herkes yapabileceği bir şey. Önce I ışını geldi bakın arkadaşlar. Bu I ışını daha sonra I üssü ışını olarak gitti. Ve dikkat ederseniz bakın I ışınını ben buraya taşıyabilirim. I ışını buradan geldi. Geliş doğrultusundan altmış derece sapıttı. Yani I ışınının geliş doğrultusu burası, altmış derecelik bir sapıtma var. O zaman şu açının tamamı elbette yüz yirmi derecedir. Bu yüz yirmi derecenin altmış derecesi gelme, altmış tane derecesi de yansımadır. Yani arkadaşlar bakın, yeni nesil bir soru, kutu sorusu ama ayna döndürme sorusu değil. Ve sorunun çözümü de çok basit. Kutunun içerisinde düzlem ayna çizeceğim, nasıl yansır, ne yapar, ne edir diye eder diye can çekişmiyorum. Mantığını anlattım, uzatmıyorum. Yine çok benzer ve bu soru tipinin pekişmesini sağlayacak bir soru daha yansıtıyorum sizlere. I bir ışını gelmiş, I bir üssü olarak gitmiş, I iki ışını gelmiş, I iki üssü ışını olarak gitmiş. K kutusunda arkadaşlar aynadan yansıma açısı T T K, L kutusunda ışının aynadan yansıma açısı da T T L olduğuna göre bunlar arasındaki bu e, açılar kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Yine saflık etmiyorum. Kutunun içerisinde illa ben buraya bir düzlem ayna çizeceğim hocam, delikanlı adam düzlem ayna çizmeden soruyu çözmez demiyorum. Ne yapıyorum? Hemen diyorum ki I bir ışınıyla I bir üssü ışını arasındaki toplam açı kaç derece? Ya hocam ben geometride iyi değilim, bu tip soruları nasıl çözeceğim? Ya çok kötüyseniz arkadaşlar alın şuraya bir tane X Y koordinat sistemi çizin. Sonra şu I bir arkadaşlar ışınını komple buraya getirin. Bakın I bir ışınının şuradaki düzlemle yani Y ekseniyle yapmış olduğu açı altmış derece. Sonra I bir üssü ışınını buraya getiriyorum. I bir üssü ışını burada. Onun da Y ekseniyle yaptığı açı otuz derece. Gelen ışınla yansıyan ışın arasındaki toplam açı doksan derece. Yarısı gelme, yarısı yansımadır. O zaman T T K kırk beş derecedir.
Sıra geldi I iki ışınına arkadaşlar. Yine geometrim kötü, kafam karışıyor diyen arkadaşlar için insanlık yapıyorum. X Y koordinat sistemini çizdim. I iki ışınını aynen buraya taşıyorum. Bakın bu ışının adı I iki. Bunun şuradaki Y ekseniyle yaptığı açı kırk derece. Yansıdıktan sonra arkadaşlar şurada doksanı vermesi lazım sorunun kusuru. Sağa doğru I iki ısı ışını olarak gitmiş. Şu açıda doksan derece. doksan artı kırk yüz otuz derece. altmış beş derece gelme açısı, altmış beş derece yansıma açısı. Bakın arkadaşlar bu bir ayna döndürme sorusu değildir. Kutu içerisinde ayna var ve gelen ışının yansıyan ışının ayna ile kaç derece yaptığını soran bir soru modelidir. Karıştırmayalım. Şimdi arkadaşlar son bir soru daha var. Maalesef eskiden şu karşımıza geliyordu. İki tane kesişen ayna. Bu aynalar arasındaki açı alfa. Şurada bir K cismi var. Bu adamın kaç görüntüsü vardır? Şimdi diyor ki kesişen aynalara bile girmeyeceğiz diyor. Ama ne olur ne olmaz korkusuyla yine ben bu soruyu buraya koyuyorum. Şimdi burada görüntü hesaplamaya hiç girmeyeceğiz. Zaten bunu tamamen kafasından attı Milli Eğitim ve Ö S Y M. Ama arkadaşlar bakın lütfen dikkatlice dinleyin. Bazen bu K cisminin görüntüsünün yerlerini sorabiliyor. K cisminin görüntüsünün yerlerini bulmak zor ve kompleks bir şeydir. Ama ben size çok pratik bir mantık anlatacağım. Bu pratik mantıkla velev ki böyle bir soru karşınıza gelecek olursa rahat çözün diye anlatıyorum. Bu K cisminin bu her iki aynada yansıdıktan sonra arkadaşlar burada beş tane, altı tane, yedi tane, sekiz tane görüntüsü kaç görüntüsü olabilir? Bu şu aradaki alfa açısına bağlıdır ama birçok görüntüsü olabilir. Bu görüntülerinin yerini bulmak çok kolaydır. İki aynanın kesiştiği yer bir daire merkezi olmak üzere. Bu daire merkezinden K cisminin olduğu yere bir yarıçap vektörü çiziyorum. Bu yarıçap vektörünü çeviriyorum. Bir çember oluşturuyorum. İşte bu K cisminin görüntüsü arkadaşlar hep bu çemberin üzerindeki noktalarda olmak zorundadır. Yani arkadaşlar bu K cisminin görüntüsünün yerini bulmak bizim için mesafeye dikkat etmek kadar kolay. O noktasıyla K cismi arasındaki mesafe neyse bu görüntülerin O noktasına olan uzaklıkları da aynı olmak zorunda. Şimdi o zaman bize demiş ki soruda arkadaşlar, Burada iki tane ayna var. P cisminin görüntüsü numaralandırılmış noktalardan hangisinde olamaz demiş. O zaman şunu diyorum. P cisminin iki aynanın kesiştiği nokta merkez olmak üzere bu merkeze olan uzaklığı ne kadar? Bakın bu merkeze olan uzaklığı arkadaşlar sağa doğru bir, yukarıya doğru iki birim. Yani bunu biz fiziksel olarak ifade ederken ikiye bir diye yazıyoruz. Yani iki kareye bir kare. Şurası normalde kök beştir. Mesela şu birin arkadaşlar O'ya olan uzaklığı da yine dikkat edin. Sağa doğru iki, yukarıya doğru bir. Yani bu uzaklığa eşit. O zaman birde olabilir. Ama bakın iki noktasının O'ya olan uzaklığı ikiye sıfır. O zaman iki noktasında olamaz. üç noktasında olabilir mi? üç noktasının O'ya olan uzaklığı dikkat edin. Aşağıya bir, sağa doğru iki birim. Yani ikiye bir. O zaman üçte olabilir. dörde olan uzaklık ise arkadaşlar O'nun dörde olan uzaklığı bire bir. O zaman burada da olamaz. Velev ki şuraya bir nokta ismi vermiş olalım. Orada da bir noktacık var. Burası da bire sıfır. Burada da olamaz. beş noktası arkadaşlar bakın buranın O'ya olan uzaklığı bire bir. O zaman beşte de olamaz. Yani sevgili arkadaşlar bakın normalde K noktasının kaç görüntüsü varsa sürekli K'yı birinci aynada yansıtacağım, ikinci aynada yansıtacağım, tekrar diğer aynada yansıtacağım, tekrar burada yansıtacağım. Bir ton yansıtma işlemi yaparak bu K cisminin görüntüsü nerede olabiliri bulacaktık. Ama biz ne yaptık? İnsani bir metotla size bu cismin görüntüsünün iki aynanın kesiştiği yer merkezi olmak üzere buradan P noktasına çizilen bir yarıçap vektörü üzerinde olacağını vurguladık. Dolayısıyla bu yarıçap kaçsa olabileceği noktaların hepsinin O'ya olan uzaklığı da aynı olmak zorunda. Sevgili arkadaşlar, yeni müfredat videolara devam ediyoruz. O yüzden gerçekten kanalda kalın, takip edin. Sizin açınızdan faydalı olacak. Yoksa benim aboneye falan ihtiyacım yok. Gerçekten samimi söylüyorum. Önemli olan birilerine faydalı olabilmek. Hepinize başarılar.